Merhaba, bas yüklü müzik dinlemekten keyif alıyor musunuz? İşte bu video tam size göre. Bugün bir kişiye kulak içi kulaklık hediye edeceğiz. Yanlış duymadınız. Bir kişiye kulak içi kulaklık hediye edeceğiz. Bas müzik dinlerken keyif alabileceğiniz, tasarımı da hoşunuza gidebilecek renkli mi renkli bir kulaklık hediye edeceğiz. Hediye etmeden önce videomuza başlamak istiyorum. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle Frekans TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yerli marka olan JWMASTER'ın 4 farklı modeline yakından bakacağız. Modeller arası farklılıkları sizlere anlatmaya çalışacağız. Spor yaparken, oyun oynarken ya da müzik dinlerken size hitap edebilecek farklı modeller karşınızda olacak. Hadi gelin hemen başlayalım. Genel olarak kulaklıkların kutu içeriği zengin ve ek silikonlarla her kulağa uyabilecek yapıdalar. Malzeme kalitesi modeller arası farklılık gösterse de fiyatlarının üzerinde bir estetiğe ve dayanıklılığa sahipler. Tüm modellerin 1.2 metre uzunluğunda kablosu bulunuyor. Kısa kablo problemi yaşamazsınız. Özellikle dayanıklı yapıyı destekleyecek anlayış görmek mümkün. Kulaklıklar ince hatlarla pekişmiş tasarımsal zenginliğe sahip. i11 hariç tüm modellerde altın kaplama uçlara rastlayabilirsiniz. Altın kaplama uçların avantajı yadsınamaz. Kulaklıkların equalizer tepkisi de oldukça yerinde. Bu da dinlediğimiz müzik türüne göre rahatlıkla şekil verebileceğimiz anlamına geliyor. 16 ohm direnç değerine sahipler ve gerçekten de birçok platformda ve eski telefonlarda bile rahatlıkla müzik dinleyebiliyoruz. Ses şiddeti gelmez diye endişeniz olmasın. Farklı platformlarda denemiş olmama rağmen her platformda yüksek bir şekilde sesi bana yansıtabildiler. i40 modeline yakından baktığımızda diğerlerine nazaran daha farklı bir anlayışla pekiştiğini görebiliyoruz. Daha çok sportif amaçlı kullanmaya yatkın. Aslında bu seride şunu anlıyoruz. Model atladıkça sesteki detaylar ve bas derinliği de artmakta. Her kulaklıkta kontrolcü ve mikrofon avantajına da sahip olmamız cabası. Kulaklıkların mikrofon kalitesine söyleyecek pek bir söz bulamıyorum. Sesi net ve temiz bir şekilde karşı tarafa aktarabiliyor. i11 serinin en düşük fiyata sahip kulaklığı. Şimdi i11 ile alakalı aldığımız notlara göz atıyoruz. Ses şiddeti çok yüksek, fiyatına göre güçlü. Mid sesler parlak ve tatmin edici, vokal başarılı. Tiz sesler diğerlerine nazaran daha az doğal, zil sesleri tok değil. Equalizer ile baslar kıvama gelebiliyor. Kulaklık i20'nin iki tık gerisinde, country ve rock türünde başarılı. Kulaklıkta silikonlar geniş ve sert, o yüzden kulak yapınıza uygun ebattaki silikonu denemenizi öneriyorum. Kesinlikle bu modelde equalizer ayarı çekmeniz gerekmekte. O zaman i20'ye yaklaşabiliyor. Fiyatına göre birkaç ayarla kullanışlı ve güçlü bir kulaklığa dönüşebiliyor.
İkinci kulaklığımız olan i21 ise giriş seviyesinin bir tık üstü bir konuma sahip. Hadi gelin i21 ile alakalı aldığımız notlara yakından bakalım. Ses şiddeti yüksek, tiz çok ön planda ve canlı, fon sesler ve vokal makul seviyede, güçlü ve derin bas seslere sahip. Bas sesler yeri geldiğinde yoğunluğunu hissettirebiliyor. i21, i30'un bir tık altı kaliteye sahip. Rock, metal ve elektronik için ideal. Seste kirliliğe rastlamadım. Kulaklığımız dolanmaz yapıda bir kabloya sahip değil. Altın kaplama olsa da L tipi değil. Kulağa biraz daha iyi oturabilirmiş. i21, i30'a yakın bir kulaklık olsa da birazcık kırpılmış hali diyebiliriz. Yine de fiyatına bakılınca bas severleri tatmin edecek bir kulaklık. İşte geldik serinin en iddialı kulaklıklarından bir tanesine, i30. i30 tam anlamıyla bir bas canavarı. i30 ile alakalı aldığımız notlara hadi gelin göz atalım. Ses şiddeti tahmin edilenden daha yüksek, elektronik tınılar oldukça iyi, bas sesler hem derin hem de vurgulu. Vokal ve tiz seslerin yanında fon sesler his uyandırıcı, sürücü dengeli bir yapıda. Kulaklığımız yüksek frekans seslere bile çıkabiliyor. Dip frekans belirtilen seviyelerin daha üstünde olsa da o derinliği yansıtabiliyor. Seste kirlilik ve distorsiyona rastlamadım. Kulaklığımız L tipi uca sahip ve dolanmaz yapıda kablo anlayışıyla pekişmiş. Müzik dinlemek keyifli ve her moda uygun. Vokal sesler kuvvetli. Güçlü ve net bir sürücüye sahip. Kulağa iyi oturuyor ve izolasyon da yerinde. Açıkçası i30 her türde müzik dinlemekten keyif alanlara fazlasıyla hitap edecektir. Ek olarak elektronik, pop, rock ve diğer türlerde de performansı inanılmaz iyi. i30'un bas performansına zaten söyleyecek bir söz bulamıyorum. Gerçekten gümbür gümbür. Serinin son kulaklığı olan i40 ise diğerlerine nazaran farklı bir anlayışla pekişmiş. Gerek tasarımsal olarak gerekse de sportif yapısıyla dikkat çekmekte. Suya ve tere karşı dayanıklı olan i40 ile alakalı aldığımız notlara göz atalım. Frekans yelpazesi oldukça geniş, ses şiddeti yüksek, şık tasarıma sahip, tiz ve mid ön planda. Bas birazcık tizin gerisinde kalsa da tok ve net bir bas sese sahip. Canlı bir kulaklık olmuş, fonda kalan derin sesleri yansıtabildi. Bir sportif kulaklık için oldukça başarılı. Akranlarına nazaran ses kalitesiyle sıyrılabiliyor. L tipi dolanmaz kabloya sahip, hareketli ve canlı parçalar için gerçekten ideal. Ek olarak i40 ile alakalı şunları söyleyebiliriz. Kulaklığın burun kısmı biraz daha uzun olsaymış iyiymiş. Kulağa otursa da biraz boşluk kalabiliyor. Gerçi sportif kulaklık olduğu için güvenlik açısından dışarıdan da ses almak gerekli. Bu yüzden bir eksik görmüyorum. Kulaklıklarımızı uzun süreli bir test sürecinden geçirdim. Bose Amfi ve aynı zamanda profesyonel ses kartı kullanmayı da ihmal etmedim. Tabi müzik çalar olarak da Cowon J3'ü kullanmayı uygun buldum. Yer yer telefonlarımızla da denedim. Denemediğim pek bir şey kalmadı. Flek parçalarla test ettiğimiz kulaklıkların performansını sizlere yansıttık.
Tercih etmek, ihtiyacınıza uygun olanı seçmek de size kaldı. Sonuç itibariyle modeller arası farklılıkları göz önüne serdik. Özellikle i30 modeli bizden editörün seçim ödülü almaya hak kazanıyor. Umarım daha gelişmiş, daha farklı modellerle de devam ederler ve yeni kulaklıklarla da karşımıza çıkarlar. Bu seride sizlere performansını göstermeyi umut ettik. Umarım faydalı bir konuya daha parmak basmışızdır. Söz verdiğimiz gibi bir kişiye bas yüklü bir kulaklık hediye edeceğiz. i21 modelini hediye edeceğiz. Yapmanız gerekenler oldukça basit. Aşağıda yer alan linke tıklayarak görevleri yerine getirmek, kısa ve öz bir şekilde yerine getirerek kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.